Hünkârım. Ben öldüğümde ülkemin dört bir yanından tebaamdan olan insanları çağırın. Cenazemin önünden askerlerim yürüsün silahlarıyla. Sağımdan alimler yürüsün kitaplarıyla. Solumdan zenginler yürüsün mallarıyla. Arkamdan ise fakirler yürüsün gözyaşı ve dualarıyla. Sağ elime altından bir küre verin. Sol elimi ise boş bırakın. Ta ki mezara dek.
Nasıl?
Kim bu şehzadem? Manası nedir?
Büyük İskender'in vasiyeti bu. Ön tarafa askerlerini istemiş. Onca silaha kuvvete rağmen ölümüne engel olamadılar zira. Sağ tarafında alimler var. Onca kitaba bilgiye rağmen onlar da engel olamadı. Sol tarafına zenginleri almış. Onca mala mülke rağmen hiçbir şey yapamadılar. Arka tarafta ise fakirlerin, halkın yürümesini istemiş. Zira onların döktüğü gözyaşı ve dualara rağmen ölüm yine geldi. Sağ elindeki altın küre bu dünyada her şeyi elde ettiğini gösteriyor. Sol elinin boş olması ise bu dünyaya eli boş gelip boş gittiğine işaret ediyor.
Ne muazzam bir ölüm şehzadem.
Sıra bana da gelecek Pargalı. Sence ben nasıl öleceğim?
İskender'den daha büyük.